Hoş geldin hocam. Ama bunlara dayak lazım. Dayak başka bir şey değil.
Bakacağız bir çözümünü bulacağız.
Vallahi dayak lazım.
Adamsın hocam. Biraz sabırlı teşekkür ederim. Bu desteğiniz ben ömür boyu unutmadım. Hep hissediyorum zaten. Ee, kızan olacak, e, beğenmeyen olabilecek ama şunu söyleyeyim. Duygularınız neyse benimki de o. Onu biliyorsunuz. Kızgınlığınız da, sevinciniz, üzüntünüz her şeyimiz aynı. Sadece şuna biraz sabırlı olun lütfen. Bu şimdi elimizde bir değnek var da hayır. Herkes her şeyin farkında. Lütfen bu çocuklara bana değil. Bağıracağınız zaman yarın da gene bana kızın. Bu çocuklara lütfen kızmayın. Bu seneyi Allah'ın izniyle bir iyi bir geçirelim. Bir böyle temelleri bir atalım. Allah nasip ederse her şey iyi olacak arkadaşlar. Tamam mı?
Salah yatmayın şampiyon olacak.
Geliyorum tamam. Ama geliyorum şuraya geleyim gel. Arkadaş orada kalamam. Yoksa çıkamayım orada. Çıkamam orada. İdman var. Gel teşekkür ederim. Sağ olun var olun. Sağ olun.